Malumunuz e, terör, hain terörün yeni vurduğu TUSAŞ'taki şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize ve yaralarımıza acil şifalar dileyerek başlamak istiyorum sözlerime. Akabinde tabii tüm şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Bugün partimizin, e, İYİ Parti'nin Türk siyasi hayatına girişinin ve Türkiye siyasetine artık hiçbir şey eski, eskisi gibi olmayacak deyişinin yedinci yılını kutluyoruz. Bizler çok gururluyuz. Adaletle, liyakatla nice yedi yıllara inşallah hep birlikte ulaşırız diye düşünüyoruz. Ee, Türkiye'nin her şeyden fazla artık demokratik platformda mücadele eden İYİlere ihtiyacı olduğunu bizler biliyoruz. Umarım halkımız da artık bize bunu teveccüh eder ve takdir eder. Ee, bu vesileyle de hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Ee, etkinliklerimizde sizleri bu şekilde görmek istiyoruz. Bizler çalışmaya, vatanımız için çalışmaya, Balıkesir için çalışmaya, doğru gördüğümüz şeyleri takdir etmeye, yanlış gördüğümüzde olumlu eleştiri yaparak düzeltmek için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz.